Litvanya Klaipeda'dan herkese iyi akşamlar. Sonunda markette bulgur buldum ve kendime sebzeli bulgur pilavı yapacağım. Patlıcan kullanacağım. Patlıcanlarımı küp küp doğradım. Yağda kızartıyorum. Soğanlarımı kavuruyorum. İçerisine kapya biberlerimi ekliyorum. Onu da kavuruyorum. Ve domates sosumu ekleyip hepsini birlikte güzelce biraz kavurduktan sonra bir bardak bulgura 2 bardak su kullanacağım. 2 bardak suyumu da ekledim. İçerisine tuzunu da ekleyeceğim ve suyum kaynadıktan sonra bulgurlarımı ekliyorum, içine ilave ediyorum. Hepsi birlikte biraz piştikten sonra da çok fazlaca kızartmış olduğum patlıcanlarımı da bu karışıma ekliyorum. Ve pilavım bu şekilde pişiyor. Pilavım çok lezzetli olmuştu. Fakat yanına şöyle güzel bir yoğurt olsa daha da güzel olabilirdi. Fakat henüz yoğurt alırken neye dikkat edeceğimi tam kestiremediğim için helal haramda açısından henüz yoğurt alamadım. Siz de bulgur pilavını daha önce patlıcanlı denemediyseniz öneririm, deneyebilirsiniz.